La ye'lunekum habalen. Onlar hep size fenalık yapmak ister. Fenalıktan başka bir şey düşünmez sizin hakkınızda. Hep kötülük düşünür. Hani bir hasetçi komşum vardır. İkinci arabayı çekince evin önüne ne yapayım ne edeyim de şu arabanın tekerleklerini patlatayım der. Yahut da ikinci dükkanı açtığını duyduğu anda sana selam vermeyi keser. Halbuki aranızda resmi bir sürtüşme olmadı, bir kavga olmadı, bir vuruşma falan olmadı. Sadece sen ikinci dükkanı açtığını bildiği için hasedinden, kininden sana kötülük yapmak istiyor ve artık sana selam vermeyi kesti. Bak artık içindeki o kin ve pislik dışarıya vurdu. Sana selam vermeyi kesti ve sen işitiyorsun ki o komşun senin hakkında başka başka arkadaşlarına kötü şeyler söylüyor. Bir akşam bu evde yatıyorken ben bunun arabasını çizeceğim, bak göreceksin. Dükkanını yakacağım bunun. Kesin çalmıştır bu. Allah bazısına zenginlik verir, bazısına fakirlik verir. Bu sınavdır. Kafirler de aynen bu hasetçi komşu gibi Müslümanların zayıf olmasını ister. Müslümanların güçsüz olmasını ister. Dünyadaki diğer inanmayan insanlar İslam'a gitmesin diye dünyanın her tarafında Müslümanların açlıktan ölmesini ister. Bakın İsrail'e, her gün bir soykırımdalar. Terör devleti İsrail en ufak bahaneleri ortaya sürüyor ve her gün beş kişiyi, on kişiyi, üç kişiyi öldürüyor. Bunlar sadece bilinenler. Bakın Amerika'ya. Amerika, Roma'dan, Romalılardan sonra ve Osmanlılardan sonra artık dünyanın hakimi biziz. Dünyada adaleti ve özgürlüğü biz sağlayacağız. Ne ile, hangi kanunla? Demokrasi. Demokrasiyle. İnsan yapımı. Biz ilah yapımı kanunları kabul etmiyoruz. İnsan yapımı bir kanun olan demokrasiyle bütün dünyada özgürlüğü ve adaleti sağlayacağız. Herkes barış içinde yaşayacak. Peki, Peki ben, ben soruyorum. Dünyanın her köşesine kan, gözyaşı ve tecavüz götüren en büyük ülke hangisidir? Amerika'dır. Ne oldu senin demokrasine? Irak denilen bir ülke vardı. Hala mevcut, adı duruyor ama onlarca terör örgütünün yol geçen hanı oldu. Irak. Amerika'nın da yol geçen hanı. Amerika ne dedi? Bir yeri işgal etmeyi kafasına koyduğu anda önce söylemlere başlar. Bush söylemlere başladı. Onların savunma bakanları söylemlere başladı. Söylem ne? Kitlesel imha silahları. Irak'ta biyokimya silahları var. Irak'ta atom bombası var. Kitlesel imha silahlarının tüplerini bulduk. Devamlı her konuşmalarında önce bir kamuoyu oluşturmak için oraya gireceğim, ben kafaya koydum gireceğim. Önce bir kamuoyu yapmam lazım. Kitlesel imha, kitlesel imha. Onlarca defa bunu söylediler. Sonra ne yaptılar? Irak'a girdiler. Sonra ne oldu? Bir milyon sivili, resmi rakam budur. bir milyon Irak'ta bir milyon sivili katlettiler, öldürdüler. otuz beş bin Amerikan askeri öldü ya da yaralandı. iki trilyon dolar para harcadılar. üç yüz bin Iraklı Müslüman kadına merhametli Amerikan askerleri tecavüz etti. Merhametli askerler. üç yüz bin, bu sadece bilinebilen, soruşturmalar sonucunda bilinebilen rakamlardır. Ve Amerika Irak'a demokrasiyi götürdü mü? Götürdü. Ama Irak daha elli sene kendini toparlayamaz. Bütün mali zenginliklerine el koydu. Şu anda her sene petrolün yarısını Amerika tıpkı Suudi Arabistan gibi el koyuyor. Bütün altınlarına el koydu. Biz Irak'a demokrasi götürdük dedi. İşte senin benzemeye çalıştığın var ya o Batılılar, o yılbaşı kutlayanlar evlerine o çam ağacını, Romalıların tanrısı çam ağacını evine sokanlar var ya. Güvenlik görevlisi kardeşim mesaj gönderdi. Hocam diyor, bana soruyorlar çam ağacı nerede satılıyor diye. Ben bunlara cevap vermesem ne olur? Kardeşim sen sana ne çam ağacından ya? Ben bilmiyorum diyeceksin. Önüne gelen güvenlik görevlisine çam ağacını soruyor. Biliyorsunuz artık A V M'lerde çam ağacı satılıyor. Çam ağacı. Noel Baba kostümleri satılıyor. Kırmızı don satılıyor. Kırmızı don. Bereketmiş. Yılbaşında kırmızı don giymek bereketmiş. Bak bu Müslümanları ne hale getirdiler. Senin benzemeye çalıştığın insanlar işte bu Amerikalılar.
İşte bu Batılılar. Hakikaten ben sana soruyorum. Benzemeye çalıştığın insanlar bunlar mı? Bu, bunlara mı özeniyorsun hakikaten ya? Neden berbere gittiğin zaman Amerikan tıraşı diyorsun? Berber abi bana bir Amerikan tıraşı yapsana. Berber sana soruyor mu şurasını alayım mı burası? Amerikan tıraşı belli. Saçların bir bölümünü alıyor, üst taraftan bırakıyor. Amerikan tıraşı bu. Neden Müslüman tıraşı demiyorsun berbere? Ya hocam, hocam Müslüman tıraşını bilmez ki. Nasıl bir şey o ya? Bak berbere Müslüman tıraşı dersen berber otuz yıllık berber bir afallar önce durur. Sonra der ki abi bir tarif eder misin be, bu nedir ben bilmiyorum. Bu nedir ya? Der bunu. Bilmiyor. Ya Muhammed Aleyhisselam'ın her konuda söylediği bir şeyler var. Her konuda. Tıraş konusunda söylediği bir şey yok mu? Amerikan tıraşı diyorsun berbere. Müslüman kardeşim. Amerikan tıraşı yok. Müslüman tıraşı var. Nasıldır? Efendimiz Aleyhisselam saçının bir bölümünü alıp bir bölümünü bırakan çocuğu görünce dedi ki bunu böyle yapma. Git o berbere de ki saçının her tarafından aynı miktarda alacak. İşte buna Müslüman tıraşı denir. Her tarafından aynı miktar. Bir bölümünü alır bir bölümünü bırakırsan bu Müslüman tıraşı değil. Fransız, İtalyan, Amerikan adı ne olursa olsun. Müslüman tıraşı değil. Kardeşim biri sordu hocam berbere çizdirmek günah mıdır dedi. Berbere çizdirmek günah. Ben de bilmiyorum çizdirmek ne demektir. Ben de öbür kardeşime sordum. Dedim çizdirmek ne demek kardeş? Hocam dedi saçın bir bölümünü bir numara yapıyorlar. Sonra berber alıyor jileti. Orada çizikler bırakıyor. Buna çizdirmek deniyor. Sen de bir şey bilmiyorsun hocam be dedi. Bizim talebeden bile ayarı yedik ya. Talebe ya. Sen de bunu da nasıl bilmezsin hocam dedi. Çizdirmek günah mıdır diyor adam. Çizdirmek diye bir şey var mı İslam'da ya? Saçının her tarafını eşit miktarda alacaksın. Müslüman budur. Sen böyle yaparsan oğlun da senin gibi yapar. Ama sen Amerikan tıraş olursan sonra da oğluna dersen oğlum bu yakışmaz sana. Olmaz böyle bir şey. Sakın yapma. Desen oğlun seni dinler mi? Dinlemez. Müslüman kardeşim diyor ki hocam babam bir gün karşıma geçti. Bana dedi ki elinde de sigara var. Bak evladım Murat, bu sigarayı içersen var ya senin kafanı kırarım. Babanın elinde sigara devamlı çekiyor ve oğluna sigarayla işaret parmağıyla işaret yapıyor. Bu sigarayı içtiğini görürsem senin kafanı kırarım diyor. Şimdi babanın, babanın sözü oğluna geçer mi? Geçmez. Zaten geçmiyor. Çocuk da iki paket içiyor. Baba da iki paket içiyor. Sözünün tesir etmesini istiyorsan, sözünün birilerine geçmesini istiyorsan önce sen bir kendine çeki düzen vereceksin. Sen bir tıraşını ortaya koyacaksın. Müslüman tıraşı berber abi diyeceksin. Ben şimdi bizim derviş kardeş dedim mi bana Müslüman tıraşı yap, tak hemen. Vuruyor saçları bir numaraya, rahatlıyorum. Ama gençlerimizi aldılar, evirip çevirdiler, çekip çevirdiler ve gençler şu anda onların istediği seviyede oluyor. Devamlı onlara benzemeye çalışıyor. Muhammed Aleyhisselam ve sahabelerine değil, dedesi atası Osmanlı'ya değil, dünyaya hükmetmiş iki millettir bunlar. Araplar, sahabiler dünyaya hükmetti. İki Osmanlı dedemiz Müslüman Türkler dünyaya hükmetti. Bunlara benzemeye yön vermiyor, gönül vermiyor. Üç tanrıcılara benzemeye çalışıyor. Sen nasıl Müslümansın? Böyle iş olur mu ya? Yarın esnafını e, sabah dükkanını açmayacak olan esnaf kardeşlerime sesleniyorum. Eğer Müslüman iseniz, gerçekten Müslüman iseniz her sabah, her sabah kaçta açıyorsanız bir dakika geç değil, bir dakika erken değil. Her sabah kaçta açıyorsanız yarın da gideceksiniz o dükkanı açacaksınız. Yarım saat oturacaksınız, çayınızı içeceksiniz, evinize döneceksiniz. Müslümansanız bunu göstereceksiniz, ispat edeceksiniz. Rahmetli babacığımın bir ahlakı vardı. Hep ticaretle uğraştı, hep, hep bir işveren oldu. Çalıştırdığı işçilere hep şunu söylerdi. Akşamleyin yılbaşı, kaçta yatıyorsunuz, ne yapıyorsunuz beni ilgilendirmiyor. Ama eğer Müslümansanız yarın aynı saatte, bak beş dakika bile geç kalamazsınız. Aynı saatte benim dükkanımda bulunacaksınız. Kim beş dakika geç gelirse benim dükkanıma hiç gelmesin. Artık benim onunla işim bitmiştir. Çalıştırmak istemiyorum. Hristiyansan problem değil. İstediğin kadar sabaha kadar üç tanrıya tap, Kızları taciz et, içki iç, kumar oyna. Problem değil. Sabaha kadar kus. Hristiyanlarda serbest bu. Ama Müslümansan Müslüman gibi omurgalı olacaksın. Biz omurgasız değiliz. Biz bir fare gibi değiliz. Biz bir sıçan gibi değiliz. Yılan gibi değiliz. Biz omurgalı insanlarız. Müslüman omurgalıdır. Muhammed Aleyhisselam bu yılbaşını kutlamadı. Sahabiler kutlamadı. Osmanlı, deden Osmanlı kutlamadı. Kutlamaya çalışanı döverdi. Ve sen kalkıyorsun, nasıl yılbaşını kutlayabilirim diyorsun. Ne yapabilirim diyorsun. Bütün Müslüman kardeşlerime sesleniyorum. Televizyonlarınızı kapatın. Açın interneti, açın bir sohbet, açın bir ilahi, açın bir İslami film. Gecenizi böyle geçirin. Bırakın insanlar ne kadar küfrediyor, ne kadar inliyor, anırıyor, ne kadar kadınları kızları taciz ediyor, ne kadar kusmuklar fışkırtıyor her tarafa. Bırakın onları, onlar insanlıktan çıksın, biz onlar gibi olamayız. Ama hocam büyük çoğunluğu böyle yapıyor. Bana ne büyük çoğunluktan? Biz Müslümanız, cennete azınlık girecektir. Kardeşler, dünya şu anda yedi milyardır. Bunun, bunun beş buçuk milyarı kafirdir. Ebedi cehennem. Bir buçuk milyarı Müslümandır. Bakın azınlığı cennete girecek. Bir buçuk milyar Müslümandan da son nefeste şehadet getiremeyecek olanlar var. Öyle şeyler, öyle haramlara helal demiş ki son nefeste Allah ona şehadeti nasip etmeyecek. yetmiş beş yaşında hacı abim üç defa hacca gitmiş. Kendi kulaklarımla duydum. yetmiş beş yaşında hacı abim oğluna diyor ki oğlum git bana piyango bileti al. Ve bu adam trilyonluk zengin bir adam. Paraya da ihtiyacı yok ama alışmış. Her yılbaşı olayında piyango bileti aldırıyor çocuğuna. Git bana diyor piyango bileti. Baba diyor haram. Kim demiş haram? Haram diyenin Allah belasını versin. Üç defa hacca gitmiş bir adam bu. Bakın ne hale koydular Müslümanları. İlimsizlik, cehalet, okumamazlık, sohbet dinlememe adamı bu hale getirir. Allah bu gibi adamlara yüksek ihtimalle son nefesinde şehadeti nasip etmez. Neden? Allah'ın haram dediği herhangi bir şeye helal derse bir adam, Allah o adama buğz ediyor. Buğz ediyor ve en kıymetli nimeti, iman nimetini ondan çekip alıyor. Bakın bir yerde bir gömü bulduğu zaman bir adam, bir, bir hazine bulduğu zaman herkesten bu hazinenin yerini gizler. Kimse bilmesin, hazineye sadece ben sahip olayım der. Ama Müslümanlar bir yerde bir ilim hazinesi, bir ilim meclisi bulduğu zaman herkesin oraya gitmesini ve bu ilimlerden onların da nasiptar olmasını isterler. Herkes öğrensin bu bilgileri, öğrensin ki bunlar da kurtarsın hayatını ya. Cennette yer bulamamazlık yok. Yer bulamamazlık ancak Kerem Hoca'nın sohbetinde olur. Tıklım tıklım oturursun. Cennette şu yok ya arkadaş bak komşum cennete gitmesin orada bize yer kalmaz, neme lazım? Böyle bir şey yok orada. Allah en zayıf Müslümana on dünya büyüklüğünde cennet vaat ediyor. En zayıf Müslüman. Kalitelileri siz düşünün. Siz üst kalitesiniz ya. Gerisini siz düşünün yani. En zayıfına on dünya büyüklüğünde. Yani burada yer bulamama, parselleyememe falan muhabbeti söz konusu değil. Dolayısıyla kendin bir nimete kavuştuğun zaman bütün insanların da bu nimete kavuşmasını istemen Müslümanların gereğidir. Bu yılbaşını kutlayan insanlardan yüzlercesi, binlercesi bana mesaj gönderdi. Bu her sene yılbaşında ben muhakkak sohbete otururum. Kandil gibi. Bu yılbaşı da kandil gecesi gibi oldu. Hatta kandilde gelen insanlardan daha fazla insan geliyor. Şu anda burası tıklım tıklım. Kandillerde bu kadar insan gelmiyor ya. Muhalefet etmek için. Ben Hristiyanlara benzemek istemiyorum dediği için Müslüman kardeşlerimiz o gece özellikle daha fazla geliyorlar. Allah hepinizden razı olsun kardeşim. Uyandılar, bilinçlendiler ama bilinçlenmemiş olan bir sürü insan var. Bu bahsettiğim örnekteki Hacı abi gibi. Oğlu ağzını açamıyor. Korkuyor babasından. Peki baba diyor, gidiyor piyango bileti alıyor. Bir kardeşim de geçen sene bana mesaj attı. Hocam sana yazıklar olsun. Ben burada hidayet mesajlarını, övgü mesajlarını okuyorum. Öfke mesajları da var. Bunu da söylemem gerekiyor.
Getirmeyi unuttum kayıtlarda ama şimdi hafızama geldi, nakletmek zorundayım. Bu öfke mesajı bu. Hocam sana yazıklar olsun. Dedim ne oluyor ya? Herkes bize teşekkürler, övgüler falan, ego şişirmesi. Bu direkt yazıklar olsun, damardan girdi. Bir bilet almıştım. Senin piyango bileti hakkında amcam biletleri yırtmasaydı ben bugün sohbet veriyor olmazdım diye bir sohbetim var benim. Amcam on tane bilet almış. Timurtaş Hoca'nın vaazını bir dinlemiş, on bileti camiden çıkıp yırtmış. Ondan sonra o konu hakkında ben bir sohbet vermiştim. Onu izledim, ben de diyor biletimi yırttım ama yırtmadan önce biletin numaralarını kaydettim. Ha, yırtmışsın ama kalbinden yırtmamışsın. Müslüman kardeşim. Numaraları kaydettim. Yılbaşından bir iki gün sonra, tam hatırlamıyorum şimdi ne zaman bakıyorlar. Bir iki gün sonra bir baktım ki bana bin beş yüz lira çıkmış. Hocam sana yazıklar olsun. Eğer senin o sohbetini dinlememiş olsaydım o bin beş yüz lira cebimde olacaktı. Şart olsun bundan sonra sohbetlerini seyretmeyeceğim. Müslüman kardeşim bak ben sana hala dua ediyorum. Allah seni şu inatçılıktan kurtarsın. Amin. Amin. Ben senin hayatını kurtar. Seni cehennemden kurtardığım için mi bana yazıklar olsun diyorsun? Ben sana kötülük yapmadım ya. bin beş yüz lira alsan ne olur, almasan ne olur? İki tane kumar oynarsın, içki içersin. Bir zinaya gittim. Tamam, bin beş yüz bitti işte. Ve bunlar bu parayla beraber seni cehenneme sürükleyecek ameller. Belki o anda yaptığın o pis amel, Allah'ın sevmediği o amel Allah'ın buğzunu getirecek ve senin imansız ölmeni dileyecek. Nereden biliyorsun? Ne dedi Musa Aleyhisselam Belam-ı Ba'ura'ya? Bu kitapta anlatılıyor. O benim onun kavmini Müslümanlaştırmamam için dua ettiyse, ey Allah'ım o Belam-ı Ba'ura senin sevdiğin bir kulun olabilir. Ben orayı fethedeceğim ve Müslümanlaştıracağım. Güzel ahlakı insanlara göstereceğim. Ama orada benim çok sevdiğim bir Müslüman kulum var. O dua etti ki sen oraya giremeyesin ey Musa. Ben bu yüzden rüzgar fırtınası, kum fırtınası çıkarttım. Siz ordunuzla beraber onun beldesine giremediniz. Allah'ım onun duasını kabul ettiysen ben peygamberim. Ben ondan daha hayırlıyım, sana daha yakınım. Ben de onun imansız ölmesi için dua ediyorum. Deyince ne oldu? Biz o Belam'ın dilini sarkık köpek gibi yaptık diyor Kur'an. Belam imansız gitti. Yapacağın ameller, günah işliyorsun ya, küçük günah diyorsun bazen. Küçük günah diye bir şey yok İslamiyet'te. O anda Allah ya kızarsa, ya normalden çok daha fazla kızacak bir amel işlersem, o anda buz eder, imanımız çekip alır. Bu kalbimizde barındırdığımız bir telefon hattı gibi değil ki. Telefon hattını sokuyorsun, çıkartıyorsun, çekiyor, çekmiyor. İman sokuyorsun, çıkartıyorsun, böyle bir şey değil. Görünmeyen bir şey bu. Bir İmam Rabbani'nin deyimiyle rüzgarlı bir havadaki açık alanda yanan mum ışığı gibi. Rüzgar sert eserse, küfür rüzgarı, o yılbaşı, Noel Babası rüzgarı geyikleriyle beraber sert geçerse, sen de ya bu Noel Baba ne kadar merhametli, göbekli bir adam dersen mumun söner. Mumun söndüğü zaman iman gitmiş olur. Allah Teala Hazretleri bizi uyarıyor. Sakın sırdaş edinmeyin. Sakın onlara benzemeye çalışmayın. Sakın.